Kardeşler merhaba. Hepinizi Türkiye İşçi Partisi adına devrimciliğimizin olanca ateşiyle selamlıyorum. Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Emek ve Özgürlük İttifakı'nı oluşturan partilerimizin üye ve yöneticilerini, bugün bizi yalnız bırakmayan dostlarımızı, eşit ve onurlu bir yaşamda inat eden, zulme, baskıya, yoksulluğa baş kaldıran siz değerli yol arkadaşlarımızı sevgiyle selamlıyoruz. Merhaba. Kardeşlerim, benden önce konuşan değerli yol arkadaşlarım, bugün burada ilan ettiğimiz ittifakın tarihi önemine ilişkin epey şey söylediler. Elbette ki bu tarihi önemin farkındayız. Belki bunu biraz daha geliştirmek istiyorum izninizle. Bize bir şey dayatılıyor kardeşler. Türkiye'de tarihsel bir kırılma yaşanırken, bölgemizde tarihsel bir kırılma yaşanırken işçiler, gençler, kadınlar, Kürtler, Aleviler, siz sadece izleyebilirsiniz diyorlar. Sadece destek olabilirsiniz. Sadece alkışlayabilirsiniz. Biz bunu reddetmeye geldik. Biz buraya tarihi izlemeye değil, tarihi yeniden yazmaya geldik. Tarihi ve geleceği ellerimizle yazmaya geldik. Kardeşlerim, bu önemli. Bizim ittifakımız halkın izleyici değil, müdahil olacağı, özne olacağı bir sürecin adımlarını atıyor. Ama izin verirseniz tarih demişken bir şeyi eklemezsem eksik kalacak. Bugün burada bir ittifakı ilan ediyoruz. Dışarıdan bakanlar diyebilir ki Türkiye'de artık yeni bir ittifak daha var. Oysa unutulmaması gereken bir şey var. Biz Türkiye'nin en yeni ittifakı olabiliriz ama bu toprakların en köklü ittifakıyız. Bizim ittifakımız 1960'larda TİP'in o zaman doğu mitingleriyle başlamış. 12 Mart idam sehpalarında yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği diyen Deniz Gezmişlerle başlamış.
12 Eylül zindanlarında faşist cuntaya karşı, darbeci faşistlere karşı direnişle kurulmuş bir ittifaktır bizim ittifakımız. 90'lı yıllarda yargısız infazlara, köy yakmalara, köy boşaltmalara karşı Cumartesi Anneleri kurdu bizim ittifakımızı. Cumartesi Annelerinin ittifakıyız biz. Doğrudur. Tarihin akışında zaman zaman fiziken ayrı düştüğümüz yerler olmuştur. Ama acılarımız her zaman ortaktı. Yüreklerimiz her zaman birlikte atıyordu ve o yüzden bugün burada Türkiye tarihinin en köklü, en güçlü ittifakını hep birlikte ilan ediyoruz. Kardeşlerim, sesimizin ulaştığı herkese söylüyorum. Artık AKP'den, MHP'den, bu faşist bloktan, bu saray iktidarından kurtulmak üzereyiz. Halkımızın çok geniş kesimlerinin bu duygu ve düşüncelerle, bu heyecanla bizi takip ettiğini biliyoruz. Ve şunu da elbette ki görüyoruz. Halkımızın bir kısmı 20 yıllık ceberrut iktidardan kurtulmanın heyecanını yaşarken elbette acaba mı sorularını soruyor ve kaygılar yaşıyor. Acaba mı diye soran tüm yurttaşlarımıza sesleniyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı saray rejimine karşı mücadelenin en kararlı gücüdür. Bizler, bu ittifakı oluşturanlar, ülkemizin, halkımızın bu iktidardan kurtulması için bedeli ne olursa olsun mücadeleyi göze almış insanlarız. Biz Gezi'nin en güzel çocuklarının yoldaşlarıyız. Biz Suruç'ta 10 Ekim katliamlarında IŞİD barbarlarına teslim olmayanlarız. Biz kentleri bombalanan, seçilmişleri esir alınan, her gün, her saat bu iktidarın baskısına, zorbalığına, hukuksuzluğuna karşı yarım adım bile geri atmayanların temsilcisi olmaya çalışıyoruz. Dost, düşman, herkes bilsin. Bundan sonra aynı kararlılıkla ve mutlaka çok daha güçlü olarak bu mücadeleyi büyüteceğiz. Bu kavga sonuna kadar devam edecek. Yarım adım geri atmayacağız. Kardeşlerim, bizim bir farkımız var. Biz kurtarıcı beklemeyenlerin ittifakıyız. Biz bu ülke kurtulacaksa ancak halk birleşirse kurtulur diyenlerin ittifakıyız. Biz buradan bir kez daha teyit ediyoruz ve söz veriyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, Recep Tayyip Erdoğan'ı sandığa gömecek iktidarız biz, sandığa gömeceğiz.
Yetmez. Sandığa gömmekle yetinmeyeceğiz. Bir daha ülkemizin başına böyle belalar gelmesin diye onları ve zihniyetini tarihe gömecek iktidarız biz. Tarihe gömecek. Kardeşlerim, sözlerimi bitireceğim. Bitirirken teker teker buradaki her yoldaşıma ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımıza çok yakında yaşanacak bir değişimi birlikte hayal etme çağrısı yapıyorum. Birlikte düşünelim. Mesela gelin hep beraber düşünelim. Muhtarlıklardan tapu dairesine, bütün devlet kurumlarına astıkları o Tayyip Erdoğan resimlerini el birliğiyle indirdiğimiz günlerin hayaliyle hareket edelim. Mesela kardeşlerim, o kaçak saray var ya, Ankara'daki kaçak saray. Hadi hep beraber hayal edelim. O kaçak sarayı utanç müzesi yapmışız ve çocuklarımızı gezdiriyoruz. Bu ülke tarihinde nasıl rezaletler yaşandığını ve bir diktatörü nasıl devirdiğimizi çocuklarımıza anlatıyoruz. Hep birlikte kardeşler şunun hayalini kuruyoruz. Geride kalan dönemde gece yarıları resmi gazeteden gelen felaket haberlerini çok takip etmiş insanlar olarak söylüyoruz. Hayal edin. Mesela İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe girdiğini, hukuksuzca KHK ile işten atılanların işlerine iade edildiğini, KHK borçlarının silindiğini yazan resmi gazeteyi hayal edelim. Yurt eden kardeşlerimizin hep beraber ülkeye geri döndüklerini hayal edelim. Kadınların istedikleri her yerde, her zaman istedikleri gibi gezecekleri bir ülkeyi hayal edelim. Çocukların açlık nedir bilmediği, emeklilerin cefa değil sefa sürdüğü bir memleketi hayal edelim. Diyarbakır'da horon, Karadeniz'de zeybek, Ege'de çifte telli, Trakya'da halay çektiğimizi hayal edelim. Ve kardeşlerim, bakın burada çok zorlanacağız ama bir iş bölümü yapmamız lazım. Son hayalimizde bir iş bölümü yapacağız. Bir kısım arkadaşımız Edirne cezaevine gidiyor. Bir kısım arkadaşımız Bakırköy cezaevine, bir kısmı Silivri'ye, bir kısmı Ankara'ya, bir kısmı Ahmet'e. Ülkenin bütün zindanlarındaki arkadaşlarımızı almaya gittiğimizi hayal edelim. Onları çıkartmaya gideceğiz.
Kardeşler, o adını değiştirdikleri Silivri'ye bir kez daha gideceğiz. Sincan'a bir kez daha gideceğiz. Halk düşmanlarının yargılanmasını izlemeye gideceğiz. Şahitlik etmeye gideceğiz. Hesap sormaya gideceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yolumuz açık olsun. Sülale devrini bitireceğiz. Biz kazanacağız. Halk kazanacak. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.